Uluslararası Uzay İstasyonu'na bağlanır bağlanmaz öncelikle biyolojik ve biyoteknolojik deneylerimizin düzeneklerini hazırladık. İlk öncelikli görevimiz buydu. Bitki ve yosun örneklerimizi başlattık. Halihazırda devam eden bu deneylerden sizlere kısaca bahsetmek isterim. İlk araştırmamız mikro yer çekimi ortamının bitkilerin büyüme, biçim ve genetiklerini nasıl etkilediğine yoğunlaşıyor. Ayrıca CRISPR olarak kısalttığımız bir genetik düzenleme tekniği kullanarak genlerinde değişiklik yapılmış bitkilerin uzay ortamına adaptasyon yeteneklerini inceliyoruz. Bu araştırmadan elde edilen sonuçlar ekstrem ortamlarda adapte olabilen daha dayanıklı bitkiler elde etmek için kullanılabilir. Diğer deneyimizde ise doğal yaşam destek sistemlerinde yosunların kullanımını araştırıyoruz. Çünkü özellikle uzun süreli insanlı uzay görevlerinde dünyamızın kaynaklarına sürekli erişimimiz olmadan kendi kendine yetecek şekilde yaşayabilmek çok önemli.